Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrar sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, Acer laptopumuzun içeriğini açtık. Yani iç kısmını açtık. İç kısmını açarken tabii ki sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Belki merak edenler vardır. Çünkü internette Acer Aspire i3 işlemci 2 GB RAM'a sahip olan 250 GB SSD ve 8 GB pardon 2 GB ekran kartı ve 8 GB RAM DDR4 RAM'a sahip olan modeli yoktu internette. Bunu sizlerle paylaşma gereği hissettim. Belki merak edip de araştıranlar, bulamayanlar vardır. En azından işinize yarar. Çünkü ben satın aldığım zaman arkadaşlar bu ürünün dışını, içini gösterecek herhangi bir video yoktu. Bu internetteki ilk video olacak gibi görünüyor. Arkadaşlar laptopumuzun içini açma sebebimiz neydi? Tabii ki HDD takmak. Çünkü bu hard diske arkadaşlar gecenin bu saatinde biraz ister istemez kelime telaffuzu hatası yapabiliyorum. Bundan dolayı affınıza sığınıyorum. Sonuçta hepimiz insanız. Sürçülisan edebiliriz. Arkadaşlar hard disk yani HDD'de takmak için içini açtım. Eski laptopumun içindeki HDD'yi çıkartıp buna takma gereği hissettim. Çünkü şu an içindeki SSD yani 256 GB bana yetmiyor. Ekstra 750 GB eski Samsung laptopumun HDD'sini takacaktım. Ama tabii ki bir sürprizle karşılaştım. Normalde HDD yeri var ama HDD kablo montaj yeri herhalde büyük ihtimalle şudur diye tahmin ediyorum. Yani bildiğiniz şu naylon kablolarla montajı yapılıyor. Yani ekstradan bir RAM girişi gibi, bir SSD girişi gibi bir alanla karşılaşmayacaksınız. Bilginiz olsun. Çünkü ben burada hayal kırıklığına uğradım. Normalde HDD yeri bırakılmışken tabii ki kolaylıkla montaj yapacağımı düşünüyordum. Olması gereken buydu aslında ama maalesef Acer gerçekten burada bayağı bir başarısızlığın altına imza atmış. Aslında arkadaşlar daha farklı hataları da var desem yeridir. Bu bir laptop çok aşırı ısınıyor. O kadar ısınıyor ki anlatılmaz arkadaşlar. Yani ağır bir işlem yapıyorsanız özelliklerine rağmen yine ısınıyor ve ısınması arkadaşlar havalandırması mantıklı yapılmadığı için çok aşırı ısınıyor. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar, Nvidia 2 GB'lık ekran kartımız budur. Şöyle zoom yapmaya çalışıyorum. Göstereyim merak edenler için arkadaşlar. 2 GB'lık ekran kartımızın yeri budur. Sabit bir şekilde montajı yapılmış. Aynı zamanda arkadaşlar tahminimce, çünkü tam emin değilim. Bilen arkadaşlar yorum yaparsa sevinirim. Kendi adıma söyleyeyim en azından. İşlemci budur diye düşünüyorum. Intel Pentium i3 modeli sabit bir şekilde yapıştırılmış arkadaşlar. Ekran kartı gibi. Üzerinde herhangi bir bilgi yok. Sadece şu sayısal rakamlar mevcut. Tabi bunları internetten daha sonra araştıracağım. Ama işlemci alanı bu olduğunu düşünüyorum. Ve dediğim gibi lehimlenmiş, sabitlenmiş arkadaşlar. Yani eski i5'ler bu 8. nesildir. Eski 5. nesil i5'ler gibi tak sök değil. Acer direkt anakarta yapıştırmış. Kötü bir yöntem, kötü bir yön. Çünkü belki değiştirmek istersin. Varsayalım. Burada da arkadaşlar 2 adet çup var. Bu çiplerin ne amaçlı olduğunu bilmiyorum. Ama en azından bunun ekran kartı ve bunun da i3 modeli Intel Pentium işlemcimiz olduğunu biliyorum. Arkadaşlar ayrıca 8 GB'lık RAM'ımız bu. DDR4 yuvası bu. Tek bir yuva mevcut. Bilginiz olsun. 2 adet yuva yok. Tek bir yuva ve bu 8 GB arttırılamıyor diye biliyorum. Yani DDR4'lerde en son 8 GB mevcut. Arkadaşlar bu arada bu da SSD'miz 250 GB sabit olarak gelen, değiştirilebilme olasılığı olan tabii ki. Çünkü tak sök, Allah'tan ki bunu sabit yapmamış, tak sök sistemiyle yapmış bunu. Şöyle göstereyim. Belki merak edenler vardır aranızda diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ucu bu şekil. Kartın tamamı bomboş. Sadece burada işlemciler var arkadaşlar. Etiketin altına saklanmış. Yani 250 GB depomuz burası arkadaşlar. Montaj yerini sizlere göstereyim. Montaj yerimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 adet tırnaklı olmasına rağmen tek tırnak girişi var. Gördüğünüz gibi. Yani farklı modellerde belki takılabilir diye düşünüyorum. Saat pilimiz bu arkadaşlar. Hafıza pilimiz daha doğrusu. Ayrıca hoparlörleri burada mevcut arkadaşlar. 2 adet. O da dizinize koyduğunuz zaman tıkanabiliyor. Ayrıca soğutucumuz bu. Soğutucu konusunda daha önce de Acer'la tanışmıştım arkadaşlar. Bundan yıllar önce Soğutma konusunda çok başarılı değil. Gerçekten bunu Samsung'da soğutmada başarılı olduğunu gördüm. Ama Acer ve diğer markalarda maalesef soğutma konusunda çok başarılıdır. Özellikle Acer bu konuda çok başarısız desem yeridir. Yani laptop resmen fırın gibi çalışıyor. 60-70 derecelere kadar çıkabiliyor ısısı, bilginiz olsun. Alacak olanlar, özellikle oyun oynayacağım diye düşünenler bunu göz önünde bulundursun. Basit işlemlerde çok fazla ısınmıyor ama ağır işlemlerde gerçekten 50 derecenin üstüne çıktığını dahi ben görmüşüm. Yani elimi dizimi yaktığını biliyorum. Bir haftalık kullanmama rağmen çok aşırı ısınıyor, bilginiz olsun. Soğutucu konusunda çok başarısız ve soğutucunun önünü de aptalca kapatmışlar arkadaşlar. Laptopun ekranı önüne geliyor. Şu görmüş olduğunuz Aspire ekranını açtığınız zaman önüne geliyor ve bu delikleri daha fazla tıkatmasına neden oluyor. Bilginiz olsun. Yani Acer her zamanki gibi soğutucu konusunda çok başarısız, bilginiz olsun. Ayrıca arkadaşlar ekranı TN çok kötü bir ekranı var. Yani iğne ucu bir kayma yaparsanız, hani çok fazla aşağı döndürüp de aşağıdan göreceğim, yani 180 derece döndürüp de göreceğim diye bir şey yoktur. Dikey bakmanız lazım. Ufak tefek sağ sol yaptığınız zaman ekran gerçekten görünmez hale geliyor. Bilginiz olsun. Ekran konusunda da çok ucuza kaçmış, haberiniz olsun. Arkadaşlar pil konusuna gelecek olursak 3000 mAh'lık bir pil takılı. Piller de arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz boşluktur. Dördüncü pil yeri ama dördüncü pili takmamış. 1, 2, 3. Normal bildiğimiz cep telefonu pili gibi şeklinde piller yerleştirmiş ve bu piller içine dahil edilmiş arkadaşlar. Sürekli şarjda çalışıyor durumda ama umarım sürekli şarjdayken bu pillerin ömrü bitmez diye umut ediyorum. Arkadaşlar başka göstereceğim bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Şöyle sizler için. Bu arada bu Wi-Fi kartımız arkadaşlar. Wi-Fi kartımız da ekrana gönderilmiş. Ayrıca ekranımızın güya HD ekrana sahip ama TN bakış açısı konusunda çok başarısız, bilginiz olsun. Bu da ekranımızın kablosu arkadaşlar. Yine ekran üzerinden gönderiliyor. Artı gösterebileceğim. Bu arada buradan şöyle bir naylon kablo çekilmiş. USB ve arkadaşlar ses çıkışı, ekran yani gösterge ışıklarımız, şarj veyahut da çalışıyor durumdaki ışıklar yan tarafa konulmuş. Burada da çok kötü bir hata yapmış. Yani görmüyorsunuz. Sağ tarafına bakıp da ancak görebilirsiniz. Burada USB 2.0 kullanılmış arkadaşlar. Şöyle RAM'ımızı kaldıralım.
Burada ise arkadaşlar 2 adet USB 3.0 ve 1 adet HDMI çıkışı kullanılmış. Bu arada bu da internet LAN kablo çıkışımız. O da buraya sabitlenmiş arkadaşlar. Tırnak bölümü. Yani bu kırılırsa yaylı bir sistem. Bu kırılırsa neredeyse internet LAN kablosu kullanamayacaksınız. Bu arada sol tarafa enerji güç girişi yerleştirilmiş. Bilginiz olsun. Bu arada arkadaşlar şöyle göz gezdiriyorum. HDD için geniş bir alan mevcut arkadaşlar. Yani 2.5 inçlik bir HDD takabileceksiniz. Ama HDD çıkışı için özel kablosunu, yani şu şekil kabloyu da temin etmeniz gerekecektir. Ayrıca çıkış olarak tahmini olarak buradaki çıkış olduğunu düşünüyorum. 2 adet çıkış yan yana var. Bu çıkışın neye ait olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama bunun HDD'ye ait olabileceğini tahmin ediyorum. Tabii ki fikri ve bilgisi olanlar bu konuyu paylaşabilirler arkadaşlar. Ayrıca şöyle bir göz gezdiriyorum. Başka bir şey kaldı mı? Kafanıza takılacak sorusunu yanıtlayacağım. Bir şey cevaplarınızı yanıtlayacağım bir işlem kaldı mı diye. Bu arada arkadaşlar burada bir açma kapama tuşu mevcut. Ne amaçla konulmuş, ne işe yarıyor bilmiyorum. Bilginiz olsun. Bu konuda bilgi sahibi değilim. Bilenler yorumlarsa sevinirim. Çünkü sonuçta her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaştıkça değerlidir. Paylaşılan bilgi değerlidir. Bilgiyi birimizden esirgemeyelim arkadaşlar. Paylaşalım. Bu konuda kafamızdaki soru işaretleri gidermeye çalışalım. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Umarım bu konuda sizlere faydalı bir video çekebilmişimdir. Çünkü gerçekten internette yani ürününe tamamı ne de açılmış hali ne arızalı hali hiçbir şekilde bu ürüne ait bir video görmedim. Çok araştırdım ve bunu sizler için çekme gereği hissettim. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizlerden rica ediyorum. Henüz kanalıma abone olmadıysanız videonun sağ alt köşesinde abonelik butonu mevcut. Lütfen abone olarak destek sağlarsanız sevinirim. Çünkü kanalım sizlerin sayesinde gelişiyor, büyüyor ve bu tür paylaşımlar sizlerin sayesinde varlığını sürdürüyor. Abone olun arkadaşlar. Videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıkladıktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Sırasıyla öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve tabii ki sonrasında da videonun altındaki açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerim sizleri bekliyor olacaktır. Onlara da katılıp takip edebilir, abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sırasıyla abone oluyoruz, bildiri butonumuzu açıyoruz ve daha sonrasında Instagram, Facebook, Twitter adreslerimi takibe alıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle esen kalın dostlar.